Ekonomik yatırımlar kapsamında 11.552 projeye,
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli Akıllı Tarım Kent Projesi'nin tanıtım toplantısına katıldı. Bakan Pakdemirli yaptığı konuşmada tarımsal hasılanın %45 artışla 275 milyar liraya ulaştığını bildirerek tarımsal hasılada Türkiye'nin Avrupa'da lider, dünyada ilk 10 içinde olduğunu söyledi. Pakdemirli kırsalda yatırımların artması, gençlerin, kadınların tarım sektöründe daha çok yer alması için önemli projeler ve destek programları uygulandığını ifade etti.
ekonomik yatırımlar kapsamında 11.552 projeye 3.1 milyar lira hibe verdik ve yaklaşık 100 bin kişiye istihdam sağladık. Bu projenin uygulama süresini 2025'e kadar 5 yıl süreyle uzattık. İPARD kapsamında bugüne kadar toplam 16.569 projeye 4.3 milyar lira hibe ödedik. 70 bin yeni istihdam sağladık. Geçen yıl pilot olarak başlayan Uzman Eller Projesi kapsamında tarım ve hayvancılık alanında herhangi bir bölümden mezun gençlerimize yeni yatırımlar için 100 bin lira hibe sunuyoruz.
Bakan Pakdemirli Dijital Tarım Pazarı projesini açıklarken Türkiye'nin ilk elektrikli traktörünün seri üretime hazır hale geldiğini söyledi.
Bu yıl Nisan ayında geleceğin tarımına yön verecek bir sistemi, dijital tarım pazarını yani DİTAP'ı uygulamaya aldık. DİTAP, sözleşmeli üretim, fiyat istikrarı, aracıların kaldırılması, maliyetlerin düşürülmesi gibi çok sayıda unsuru içeren önemli bir proje. 5,5 ayda üye sayısı 62 bine, toplam ciro 120 milyon liraya ulaştı. Bu yıl Mayıs ayında Dijital Tarım Orman Akademisi'ni çiftçimizin ve tüm vatandaşlarımızın hizmetine açtık. Bunların yanında benim büyük önem verdiğim Türkiye'nin ilk elektrikli traktörü seri üretime hazır hale geldi.